Toz pembe olması gereken hayallerim simsiyah karanlığın içinde, koyu gri tozlar içinde kaldı anne. Hayallerim yıkılınca ağlardım. Nereden bilirdim? Önce koca binanın, sonra dünyanın başıma yıkılacağını. Saatler süren sessizlik, alabilmesi lüks o nefes. Aç mıyım, susuz mu bilmiyorum anne. Gücüm tükeniyor artık. Gerçekle hayali ayırt edemiyorum. Sen değil miydin daha az önce sıcacık yatağıma girerken beni öpüp seni seviyorum diyen? Şimdi neden hiçbir şey söylemiyorsun anne? Peki yatağım neden bu kadar soğuk? Her yer zifiri karanlık. Ama dışarıdan sesler geliyor. Bir kalabalık, bir uğultu. Herhalde mahallenin çocukları kavga ediyor. Babam da yapmayın evladım diye kızıyor onlara. Kardeşimden de ses gelmiyor. Herhalde çoktan uyudu. Benim de çok uykum geldi. Üşüyorum. Sana sözüm vardı. Sabah kalkınca kahvaltıyı ben hazırlayacaktım. En sevdiğiniz şeyleri yapacaktım. Ama bir türlü sabah olmuyor anne. Neden sabah olmuyor? Yarınlar bitti mi anne? Ya sen neden cevap vermiyorsun? Anne, anne, uyan ne olursun.